Komple alıyorsun değil mi?
Evet.
Sistemimizi açıyoruz. Silinebilir giyotin cam sistemi. Burayı bu şekilde silebiliyoruz. Daha sonra ikinci camı bu şekilde silebiliyoruz. Üçüncü camı buradan bu şekilde silebiliyoruz. Bu şekilde kapatmak için 1 ve 2. Daha sonra buralar. Camlarımız ısı camlı. Konfor sinerji kullanabiliyor. Motorlarımız 120'lik 140'lık değişiyor. Şöyle kol detayını komple şöyle hafif detay al, tamam. Oradan direkt ikinci kameraya yanaştır. Kol detayını al, siyah detayları al, köşeleri al, üst kapağı al, üst kapak çizgisini al. Biraz geriye al kamerayı. Heh, böyle daha iyi. Biraz geri gel, geri gel. Aynı o şekilde gel, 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 gel. Dur biraz orada. Sağa doğru çevir biraz kamerayı. Az sağ, az sol. Tamam. Çevir, kapat.